Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzdaki sunumumda biyoloji ve canlıların ortak özelliklerine devam edeceğiz. Beslenme, solunum ve boşaltım konularını ele alacağız. Evet, beslenme ile başlayalım şimdi. Beslenme nedir? Canlıların organik besin ihtiyaçlarını karşılamalarına beslenme denir. Organik besin ihtiyaçlarının karşılanma biçimine göre beslenmeyi ikiye ayırabiliriz. 1. Ototrof beslenme. 2. Heterotrof beslenme. Peki ototrof beslenme nedir? Ototrof. Oto kendi kendine, trof beslenme demek zaten. Kendi besinini sentezleyerek beslenmedir. Bu beslenmede inorganik maddeler kullanılarak organik besinler sentezlenir. Ototrof beslenen canlılara üreticiler de denir. Ototrof beslenmeyi sağlayan olaylardan biri fotosentezdir. Ototrof beslenmeyi sağlayan olaylardan diğeri kemosentezdir. Fakat kitabımızda olmadığı için ona değinmiyoruz. Bitkilerin fotosentez olayında inorganik maddelerden olan karbondioksit ve su kullanılarak organik bir besin olan glikoz sentezlenir. Bu olayda ayrıca oksijen de açığa çıkar. Şimdi fotosentezin denklemini görelim. Su artı karbondioksit artı ışık neler oluşmuş? Glikoz ve oksijen. Yani bu olay sırasında ışık enerjisi kullanılmış. Yeşil bitkiler, bazı protistler, öglene algler gibi ve bazı bakteriler, siyanobakteriler gibi fotosentez yaparak ototrof beslenen çeşitli canlılardır. Fotosentez konusunu ileride daha geniş bir şekilde anlatacağız inşallah. Heterotrof beslenme nedir? Bu da ototrof beslenmenin tersi. Bazı canlılar inorganik maddelerden organik besin sentezleyemediği için ihtiyaç duydukları organik besinleri dışarıdan almak zorundadır. Organik besinleri dışarıdan alarak beslenmeye heterotrof beslenme denir. Heterotrof canlılara da tüketiciler denir. Hayvanlar ve mantarların tümü, bitkiler, protistler, bakteriler ve arkelerin bazıları heterotroftur.
Bazı canlılar hem inorganik maddelerden organik besin sentezler hem de dışarıdan organik besin alarak beslenir. Bu canlılar beslenme biçimlerine göre hem ototrof hem heterotrof, yani hem üretici hem tüketici olarak adlandırılır. Öglena ve böcekçil bitkiler hem ototrof hem heterotrof canlılara örnektir. Her iki canlı da hem fotosentez yaparak hem de dışarıdan organik besin alarak beslenir. Kafamda Deli Sorular bölümü. Bir öğrencimiz bir soru soruyor burada.
Hayvanların heterotrof olduğunu öğrendik. Fakat arılar bal yaparak kendi besinlerini ürettiklerine göre nasıl heterotrof oluyorlar? Bitkilerin hepsinin fotosentez yaptığını sanıyordum. Fakat bazı bitkiler heterotrof olduğuna göre bu bitkiler hangileri acaba?
Evet, şimdi bu soruyu cevaplandıralım. Bir canlı ihtiyaç duyduğu organik besinleri inorganik maddeleri kullanarak yaparsa ototroftur. Oysa arılar böyle mi? Arılar baldaki organik maddeleri yapmak için çiçeklerden topladıkları diğer organik maddeleri kullanmaktadır. Gelelim bitkilerin heterotrof olması meselesine. Evet, bazı bitkiler heterotroftur. Bu bitkiler kloroplastları olmadığı için fotosentez yapamaz. İhtiyaç duydukları organik besinleri başka bir bitkiden alır. Bu bitkiler tam parazit olan küsküt otu gibi bitkilerdir. Şimdi bir test sorumuz var. Bir canlının 1. Organik besinleri dışarıdan alması, 2. Kloroplasta sahip olması, 3. Hücresel yapıya sahip olması, 4. Bir bitki olması. Özelliklerinden hangi ikisi o canlının hem ototrof hem heterotrof beslendiğini gösterir? A1 ve 2, B1 ve 3, C2 ve 3, D2 ve 4, E3 ve 4. Bu sorunun çözümünü görelim. Organik besinleri dışarıdan alan canlılar heterotroftur. O halde birinci özelliğe sahip olmak, heterotrof olmak anlamına gelir. Kloroplastın görevi fotosentez yapmaktır. Fotosentez olayında inorganik maddelerden organik besin sentezlenir. Yani kloroplasta sahip olan canlı kendi besinini üretir. Kendi besini üreten canlılar ototroftur. O halde ikinci özelliğe sahip olmak, ototrof olmak anlamına gelir.
İster ototrof, ister heterotrof olsun, her canlı hücresel yapıya sahiptir. Yani bir canlının hücresel yapıya sahip olması, onun ototrof veya heterotrof olup olmadığını göstermez. Bitkilerin bazıları ototrof, bazıları heterotrof, bazıları ise hem ototrof hem heterotroftur. O halde bir canlının bitki olması, onun hem ototrof hem heterotrof olduğunu göstermez. Sonuç olarak bir ve ikinci özelliklere sahip olmak, bir canlının hem ototrof hem heterotrof olduğunu gösterir. O halde doğru cevabımız A'dır. Evet, bir başka canlılık özelliği solunum. Hücrelerde glikoz gibi basit yapılı bazı organik besinlerin parçalanmasıyla enerji maddesi yani ATP üretilir. Bu olaya solunum denir. ATP'deki enerji canlılık olaylarında kullanılır. Solunum çeşitleri, solunumu üçe ayırıyoruz. Aslında solunum geniş bir konu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında kısaca ele alınmış. Sadece onları anlatalım. 1 oksijenli solunum, 2 oksijensiz solunum, 3 fermentasyon. Şimdi bir test sorumuz var. Solunum ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Canlıların tümü solunum yapar. B. Solunumun amacı enerji üretmektir. C. Solunum olayında organik besin tüketilir. D. Prokaryot hücreli canlılar oksijenli solunum yapamaz. E. Solunum çeşitlerinin sadece bazılarında oksijen kullanılır. Çözümü görelim. Solunum, hücrelerde gerçekleşen organik besinlerin parçalanması ile enerji üretimini sağlayan bir olaydır. Her canlı enerji üretmek zorunda olduğuna göre canlıların tümünün solunum yapması gerekir. Solunum çeşitlerinin üçü de hem prokaryot hem ökaryot hücreli canlılarda gerçekleşir. Oksijen, oksijenli solunumda kullanılır fakat fermentasyon ve oksijensiz solunumda kullanılmaz. O halde doğru cevabımız nedir burada? Doğru cevap D'dir.
Canlıların bir başka ortak özelliği boşaltım. Metabolizma yani yaşam için gerekli reaksiyonlar sonucunda meydana gelen ve hücrelerde kullanılması mümkün olmayan maddelere atık denir. Atıkların ve fazla suyun organizmadan dışarı atılmasına boşaltım denir. Peki hücrelerde meydana gelen atıklar nerelerden dışarı atılır? Üriner sistemden yani boşaltım sisteminden sıvı halde yani idrar olarak atılır. Solunum sisteminden gaz halinde yani karbondioksit olarak atılır. Sindirim sisteminden katı atıklar yani dışkı halinde atılır. Deriden sıvı halde yani ter halinde dışarı atılır. İnsanda kanı süzerek idrar oluşturan boşaltım organı böbreklerdir. Bitkilerde boşaltım terleme, damlama ve yaprak dökümü şeklinde gerçekleşir. Terleme dediğimiz zaman su buharı kaybı, damlama ise damlacık halinde sıvı kaybı. Boşaltım bir hücrelerin tümünde hücre zarından, bazılarında ise kontraktil kofulun hücre zarı ile birleşerek oluşturduğu açıklıktan gerçekleşir. Boşaltım iç dengeyi sağlayan en önemli olaylardan biridir. Bir test sorumuz daha var. Boşaltım ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Boşaltım yapamayan canlı ölür. B. Bitkilerin yapraklarında sadece boşaltım atıkları bulunur. C. İnsanda kanı boşaltım atıklarından arındıran organ böbreklerdir. D. Hücre metabolizması sonucunda meydana gelen her madde boşaltılmaz. E. Boşaltımı sağlayan olaylardan biri de terlemedir. Şimdi çözümü görelim. Boşaltım iç dengeyi sağlayan en önemli olaylardan biridir. Bu nedenle boşaltım yapamayan bir canlıda iç dengeler bozulur ve canlı ölür. Böbrek kanı süzerek içindeki zararlı atıkları yani idrarı bir kanala verir. Böylece kanın boşaltım atıklarından arındırılmasını sağlar. Hücre metabolizması sonucunda meydana gelen atıklar ve fazla su vücuttan dışarı atılır. Yani her madde boşaltılmaz. Terleme ile vücuttan su, mineraller ve bazı atıklar atıldığı için terleme de boşaltımı sağlayan bir olaydır. Yaprakta sadece boşaltım atıkları değil, yararlı maddeler de bulunur. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir.
Madem ki yaprakta yararlı maddeler de bulunur, o halde bitki yapraklarını neden döküyor? Evet, şimdi onu açıklayalım. Yaprak döken bitkiler yapraklarını kışa hazırlık için sonbaharda döker. Bunun nedeni kışın soğuk olan suyu bitkinin alamamasıdır. Bu durum bitkinin susuz kalmasına neden olur. Bitki yapraklarını dökerek su kaybını önlediği için kışın su almadan da yaşayabilir. Bitki su kaybından ölmemek için yapraklarını dökerek yapraklarındaki bazı yararlı maddeleri kaybetmeyi göze alır. Doğru cevap B'dir.